Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir sürenin ardından Granny oynuyoruz arkadaşlar. Ee, uzun bir süre sonra e, ikimizin de Mustafa'nın da benim de bulunduğumuz bir video geliyor sizlere arkadaşlar. Bugün hard modda arkadaşlar e, arabadan kaçmaya çalışacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere e, Granny Online'a da bir e, güncelleme gelmiş. Hem bunu denemiş olacağız, hem de hard modda kaçmaya çalışacağız. Bakalım bıtar habere falan çıkmadan güzel bir şey yapmaya çalışalım.
Ya geçen bu tarabere yakalandım. Bana dava açmış Granny.
Ya arkadaşlar ben, beni de bazen hackliyorlar.
Görüşeceğiz onunla.
Bıtar haber oluyorum. Abo Allah belanı vermesin ya.
Öldün mü?
Öldüm. Evet arkadaşlar, Mobese kayıtları yok artık. Böyle hayalet gibi geziyoruz. Granny bu arada sana geliyor Mustafa.
Görsün, geleceği varsa göreceği de var.
Evet Sayın Granny.
Babu.
Bakın şöyle bir hata. Geliyor geliyor. Dım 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 dım. Şu anda Mustafa nereye girdi? Buradan çıkıyor. Garajdan çıktı. Yürüyor. Zile bastı. Mustafa üst katta karkey var. Haberin olsun, tuvalet kapısının önünde. Camdan atladı.
Tamam. Bahçeye gidip şunu takacağım.
Videoyu da çok uzun tutmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Motor parçası kanka çok iyi.
Motor parçası mı çıkıyor?
Motor parçası çıktı.
Oy.
Çok iyi arkadaşlar. İlk adımımızı tamamladık. Bu arada ben de hemen Granny'e bakıyorum. Granny şu anda mutfakta, haberin olsun. Evet arkadaşlar, Mustafa şu an alt kattaki tünelden geçti. Aküyü de bulduk. Çok
Aküyü de buldum. Aküyü de buldum.
çok güzel.
Mükemmel.
Arkadaşlar Granny şu an bahçeden çıktı. Mustafa'nın yanına doğru ilerliyor.
Gelme.
Mustafa saklan.
Gelme. Gelme.
Saklan. Saklan bu arada.
Ananı gelme.
Abi gerçekten oradan vuramıyor bu arada. Yok böyle bir şey.
Ya uf ya.
Harbiden merdivenden vuramıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk.
Of ya.
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok kıymetli arkadaşlar.
Yorumlarınıza direkt cevabınızı alırsınız.
Tamam, sen karkeyi aldın mı?
Ben gidiyorum, karkeyimi koyacağım. Ondan sonra akümü koyacağım.
Geliyor. Arkadaşlar bayağı hızlı hard modda.
Ya ama zopayı fırlatıyor ya. Ya o kadar güncelleme getiriyorsunuz ya.
Yine öldüm.
Yine öldüm abi, o kadar güncelleme getiriyorsunuz bir de ya.
Oo, şimdi senin ananı laciverte boyadım Granny. İt ol it. Gelme, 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 gelme. Oradan yerde çömeldim, nasıl vuruyorsun ya?
Hatay arkadaşlar yani bakın ne ya, bu nasıl bir oyun vallahi billahi ya. Hemen aldım arkadaşlar karpuzu. İnşallah şöyle içinden bir padlock gelir. Çok mutlu olurum yani.
Lan oğlum bana getirme. Nasıl sakın bana getirme.
Şu an ben çağırdım. Ya Master Key, ben ne yapayım Master Key ya.
Granny gel bayım. Sen ses yapma Granny bana gel.
Granny bana geliyor şu an.
Granny'nin anasını laciverte boyayacağım şimdi.
Tamam. Tamam. Ne yaptın kanka sen, Weapon Key mi buldun?
Ben onun anasını laciverte boyadım şimdi. İt oğlu it, gel buraya.
Garajda mı ses yaptın kanka, ne yaptın?
Yok yok. Mavi oda, mavi odadan şey işte. V P'nden şey V P'nin oraya işte ha. Gel lan it oğlu it.
Tamam sen onu bir bay. Ben de hemen üst kata gideyim bir.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Oh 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 oh.
Abo arkadaşlar vallahi Granny'e bir şeyler oldu.
Sakın sakın gelme, ondan sonra ve etrafa habere çıkıyorsun.
otuz saniye Mustafa her an doğmuş olabilir. Mutfak temiz. Mutfak temiz. Granny doğ doğabilir bu arada.
Tamam ben şeyde
Arada.
Ananı!
Abo vurdu.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kafadan vurdum, kafadan vurdum.
Şok şok şok.
Oo, ne oldu lan?
Mustafa Granny'yi öldürdü.
Hayır, hayır, hayır.
Granny Granny'yi tevacüz ediyor.
Hayır.
Gerçekten böyle bir şey olamaz.
Allah ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Mustafa'dan beklenmeyen bir hareket, beklenmeyen bir olay.
Ne oldu? Ne oldu?
Şok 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 şok. Granny hoplatan gerçekten de Granny hoplatıyor.
Ne oldu lan? İt.
Mustafa Granny tekrar doğabilir ha. Dikkat et.
Ananı. Ya ne zaman doğdun? Ne zaman çıktın yukarı? Senin o...
Ne zaman doğdun acaba?
Nerede?
Ne zaman doğdun?
Kanka otuz saniye çok kısa bir süre.
Aa geliyor. Ne ara doğdun? Ne ara ya?
Geliyor, geliyor, geliyor. Abo, weapon nerede?
Bir açtım ben açtım.
Hayır, hayır.
Şeyde mutfakta kaldı.
Silah mutfakta mı?
Dart mutfakta kaldı. Tamam oku.
Aldık oku bakalım.
Oğlum şey dö- gelmedi. Geldi.
Geliyor, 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 geliyor. Ay son anda. Vallahi geberiyorduk.
Lan senin elinde karpuz. Senin elinde karpuz var.
Karpuz var gibi değil mi?
Ee, elinde karpuz var.
Çok güzel arkadaşlar. Kitabı da bulduk. Hemen ben bir gideyim. Kitabı yerleştireyim derken boji miydi, oji miydi?
Bu buji buji çıktı buji.
Bu işi çekti arkadaşlar. Çözüyoruz olayları tıkır tıkır.
Lan lan
What the fuck?
lan lan.
Siktir bok.
<laughs>
Lan. Aa siktir, bu ne?
Aldın mı videoyu?
Aa! Arkadaşlar dibimde doğdu ya lan.
Aldım videoyu, gözüktü mü?
Lan gözüktü Mustafa, ben kaydı durdurmuyorum.
<laughs>
Şeyi de kesiyorum da. Geliyor.
Geliyor geliyor, götünde götünde.
Geliyor geliyor geliyor. Gir lan. Aa, tornavidayı bulmuşsun, güzel. Hemen tak. Tamam.
Granny, Granny gelmiyor.
Ben hemen onu bir bayayım şurada. Şunu at. Hop. Nerede oğlum bu?
Yukarı çıkıyor oğlum bu. Yukarı çıkıyor.
Nerede lan?
Yukarı çıkıyor.
Hani hani?
Yeşil odada.
Yeşil oda.
Yeşil oda mavi odanın yeri var ya.
Sen şeyi açtın mı peki?
Neyi?
Şurayı. Açmamışsın. Burayı açayım. Hemen arkadaşlar aküyü takalım. Ondan sonra bakalım. Aa, safety key. Ben hemen... Aa! Arkadaşlar bana kör Esat, kör Özberk demeyin. Görmedim bak, orada kapıya odaklanıyordum geldim mi gelmedim mi diye. Mustafa üst katta dedi ya, orada öldüm. Mustafa ölmek yok. Ona göre düzgün oyna.
Kaçıncı günkü bu?
dört. Şimdi
Bak bak çek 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 benim havalı atlayışımı çek şimdi. Baba bak şimdi.
geliyor.
Bak şimdi bak. Ananı ölüyorum kanka.
Oba.
Ölüyorum ölüyorum öldüm ya.
Öldün mü?
Öldüm ya.
Erken zıpladım ya.
Yapma be, yapma be.
Of ya.
Bunu bana yapma. Hayır ya.
Akü burada. Ondan sonra arabanın neye kalmış bakayım.
Şu an sadece Granny nerede onu söyle.
Aküsü kalmış. Bu Granny mi? Granny, Granny nerede Granny? Granny, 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 Granny.
Evet.
Soktuğumun Granny'si nerede?
Şu an üç tane ana malzememiz kaldı.
Şaka maka Granny yok.
Nerede kanka?
Aa şeyde, abi odada.
Chain cutter bir işe yaramaz ki, yukarı bakarız.
Geliyor. Geliyor, bir yere koşuyor, bir yere koşuyor bu. Koşuyor, aşağı geliyor, aşağı geliyor, aşağı, aşağı, aşağı geliyor.
Aşağı nere?
Garaja!
Ha. Aha geldi. Yavrum benim, bir de dibimde duruyor. Arkadaşlar.
Granny Papa sen neymişsin öyle? Granny Papa sen neymişsin öyle?
Ne diyor Mustafa?
Granny'nin anası doğmuş.
Hemen Granny'yi patlatıyoruz.
Sen almışsın onu.
Uy, Granny patladı. Şimdi arkadaşlar.
Diye bağırıyor, baksana ya. Şu, şunun sesine baksana ya.
Vay arkadaş.
Aa boğuluyor burada.
Tipe bak nasıl koşuşturuyor.
Boğuluyor burada. Aa tipe bak, tipe bak. Aa yine öldü.
Geberdi otuz saniye.
Mal yine öldü.
Arkadaşlar şey bu arada ee, bu şeyde saunada öldürmek daha mantıklı geliyor bana. Çünkü daha şey, onun geberme süresi falan.
Şey, konuş artık. Konuş artık.
Ne izliyorsun abi? Konuş artık. Üç
Onu ben bir de böyle öldüreyim arkadaşlar.
Nerede de değil.
Geliyor.
Nereden geliyor? Aa.
Ne? Arkadaşlar bir dahakine kayıtta şöyle yapacağım. Dokunduğum yerleri de siz o dokunurken tap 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 yuvarlak olarak göreceksiniz. Vallahi de billahi de sıktım arkadaşlar. Bir dahakine inanmıyorsunuz diye var ya, o dokunmaları göster diyeceğim.
Yok ya, pezevenk G M M ya. Pezevenk ya bu oyun.
Aynen öyle ya.
Ben... Abi biz kaybedelim diye her şeyi yapıyorlar ya.
Bence de. Ben kanalizasyona atladım Mustafa.
Ama piyon...
Yani şimdi ben kanalizasyondaki şu çarkı takayım.
Ananı, ananı, ananı gelme. Gelme ne olur gelme.
Ölme, ölme, ölme.
Oh, son anda kaçtım. Son anda kaçtım, son anda kaçtım.
Mustafa son gündeyiz bak.
Gazı aldım da abi ben gazlık bir şey yapamam.
Çekici buldum bu arada.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Çekici buldum. Nerede arkadaşlar? Orada, tamam. Çok güzel. Boş. Arkadaşlar hemen örümcek yokken şuralara bakalım. Çünkü buralar önemli yerler. Hani gelinmesi zor bölgeler. O ses de neydi lan?
Granny gelsin diye ben yere attım.
Playhouse Key'i bulduk. Oradan ne çıkabilir Playhouse'dan? Padlock çıkabilir. Arkadaşlar benim çok merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz bu arabayla duvarı kırıyoruz ya. Duvarı kıran şey garaj kapısını kıramayacak mı? Ya abi padlock key çok saçma geliyor araba kaçışında bana.
Sen tek yeter misin şeyde? Kanalizasyonda ben geleyim bir.
Kanka bence gel. Çünkü ben şu an çok tehlikeli hareketler yapıyorum.
Örümcek nerede? Orada.
Tamam orada. Çok güzel. Sen al şu... Neyse dur, ben Playhouse'u şuraya bir atıyorum. Ben baktım oralara.
Baktım mı? Tamam, ben ana merkeze
Bir tek burası kaldı. Şu an kaç numara? Kaç numara o var? Kaç numara?
iki numara.
Kaç?
İki.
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 Tamam, ben hemen asansörden gidiyorum. Ondan sonra burayla hiçbir işimiz kalmayacak. Hop. Cutting pliers bir işe yaramaz. Bunu bırakıyorum burada. Ben hemen geri dönüyorum. İnşallah ee, abi bir şey de al ya. Playhouse'u bile almamışsın.
Direkt aşağı indim, çekici aldım.
Granny orada. Mustafa Granny'yi kendine çek. Slenderina var ya, onu kır, oranın orayı, o senin yanına gelsin. Arkadaşlar Mustafa Granny'yi gebertti. Oh. Çok güzel. Şimdi Mustafa'cığım, o
Ben kuşun şeyini açacağım.
sen kuşa bak. Şey lazım bize, çarklar lazım. Çark çark. Açtık burayı da. Çok güzel. Burada et var. Silahı en alt kata getirmen lazım kuşun altına.
Kuşun en alt katına mı?
Hı hı. Granny geliyor.
Ben şeye gidiyorum. Bir bak yaptım Granny'e, o şeyleri açtırdım.
Mustafa, kesme aleti şeyde. Nerede bilmiyorum ya.
Başında aldım elime.
Tam içeri girmedi şerefsiz.
Anahtar varmış.
Arkadaşlar bu Granny niye içeri girmiyor? Diyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar şunu benim bir öldürmem lazım.
Tamam tamam.
Şükür be, girdi içeri. Vallahi billahi.
Örümcekte karga yemi varmış.
Tamam. Şu an Granny nerede?
Kargada ne var? Granny mi? Ben şu an eşyalara bakıyordum. Granny'e bakayım şimdi. Granny'yi arayayım.
Granny garajdaydı en son.
Garaja gidiyorum. Garaja bakıyorum. Granny, Granny şu an garajdan yukarı çıkıyor. Koşuyor.
Nasıl lan?
Yukarı geliyor.
Lan.
Geri aşağı iniyor.
Lan ben onu kilitlemiştim. Kapı kırılmış mı baksana.
Geldi.
Kapıyı mı kırmış?
Bakayım. Kırılmış.
Kırılmış mı? Orada bak.
Kırılmış.
Şerefsiz orada. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane çark bulmamız lazım. O da yüksek ihtimal masada. Mustafa sen şu an Granny'nin nerede olduğunu söylemen lazım.
Şimdi geri yukarı çıkıyor. Sen çık. Sen çık. Yavaş yavaş yukarı çıkıyor. Sen çık.
Tamam. Tahta gıcırdayacak. Koşuyor mu?
Koşuyor. Koşuyor.
Gel. Tamam, kendimi hazır aldım. Hazır aldım.
Geliyor.
Geliyor. Tamam, çok güzel vurdum.
Çok.
Çok güzel vurdum. Şimdi şimdi şimdi. Hemen gitmem lazım. Hemen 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 hemen. Hayır, çarkın biri orada değil. Çark lazım. Çark lazım.
Çark nerede olabilir? Sen bana söyle, ben bakayım direkt bakla, bak yaparak. Özberk geliyor.
Şeye bak. Şeye bak. Mustafa. Kanalizasyonun orada kuyunun içinde ana şeyle tornavidayla açılan bir yer var ya.
Tamam, ben oraya bakıyorum kanalizasyonun orada.
Koş oraya bak.
Çünkü şu an görünürde yok.
Tamam.
Aşağı mı attın?
Gelsin şu an.
Tamam, kucağıma atladım ya.
Geldi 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 geldi. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Ne yapacağım ne yapacağım? Çarkı alacağım.
Tornavidayı,
Boşuna dolaştım. Çok vakit kaybettim.
tornavidayı almadın. Aldı mı tornavidayı?
Nerede tornavida?
Tornavida nerede? Ona bakacağım şimdi.
Değil, çık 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 çık.
Tamam.
Örümcek senin solunda bulunacak. Hatta o uzun yolda. Uzun o yolda. Soldan gidebileceği yolda.
Tamam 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 tamam. Çok iyi. Çarkın yeri nerede?
Çarkın mı?
Evet, diğer çark. Şuradan ben bir ineyim.
Yapmak istiyor.
Tamam o zaman. Derken buraya bir kapan. Kurtardım kapandan. Mustafa'ya güvenerekten bahçeye koşuyorum.
Şu an yeşil odada bulunuyor. Ha, geri döndü.
Şu an ko- koşacak. Hemen girdim.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Bahçeye gidiyor mu?
Gidiyor mu?
Bahçeye gitmedi. Bahçede gitmedi.
Tamam. Hemen hemen. Granny'yi gebertmem lazım.
Bakayım Granny, Granny geliyor, Granny geliyor. Granny geliyor.
Sık! Ay! Son anda.
Oo, ölüyordun, ölüyordun. Bak orada.
Nerede?
Kapanın üstünde kalmış. Kapanın üstünde kalmış. Orada olması gerekiyor.
Hani?
Bak burada. Tam o tahtanın üstünde.
Aldım. Aldım aldım.
Kapanın üstünde.
Aldım kaç, aldım kaç, aldım kaç, aldım kaç.
Tamam.
Çabuk. Padlock oyun bitti. Ben niye?
Granny nerede doğdu bakıyorum.
Hemen bak.
Granny şu an görünürde yok. Sana doğru geliyor.
Ay gene son anda, gene son anda, gene son anda.
Çok güzel. Çok güzel. Hadi koş koş koş. Arabaya koş. Arabaya koş.
Çabuk. Hadi kaçacağız arkadaşlar. Vallahi billahi kaçıyoruz.
Koş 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 koş. Ben de arabaya bindim hadi. Ben de arabaya bindim.
Dur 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 dur. Doğacak, bir daha doğacak, bir daha doğacak.
Geliyor.
Geliyor arkadaşlar Granny.
Nişanını al. Nişanını al. Nişanına vur. Vur. Kaç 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 kaç.
Bekle. Dur. Granny orospoluk yapma, ver şunu.
<laughs>
Yeni oyunda, e, gerçek oyunda Granny kayboluyor hemen, anlayamıyorsun doğup doğamadığını. Mustafa, sen Granny'nin bedeni yok olduğu anda direkt bana söylüyorsun.
Bedeni yok olmadan da geliyor ki.
Hayır, gelmiyor.
Bedeni yok oldu.
Yok oldu mu?
Yok oldu.
Tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Öldür direkt. Hemen benzini koyuyorum.
Koyamıyorum. Koyuyorum, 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 koyuyorum. İngiliz anahtarı nerede?
Bilmiyorum. He şeyin orada.
Abo.
Teddy'nin orada, Teddy'nin orada.
Tamam tamam, bir kere daha öldürelim Granny'yi. Geber direkt. Koş. Abi. Blok ediyor, blok ediyor. Vallahi blok ediyor beni. Allah'ım. Aldım. Aldım, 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 aldım. Çabuk, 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 çabuk. Tamam.
Mavi odadan kutuların oradan gidiyor.
Çok güzel. Biz de hemen o arada şunu yapalım. Hadi tek tek. Sonuncuyu da sıktım. Şimdi Karkey nerede? Aldım. Oyun bitiyor arkadaşlar. Granny gelsin. Başlatıyorum. Gidiyoruz.
Ben de bindim, ben de bindim arabaya, ben de bindim.
Bindin mi? Granny gelsin bir.
Bindim hadi.
Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım vallahi.
Bas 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 bas. Bas.
Granny. Aha gidiyoruz vallahi. Şınanay da yavrum, şına şınanay.
Kaçtık lan. Kaçtık lan Granny.
Granny, Granny, Granny. Arkadaşlar hard modda Granny bitirdik. Ezvin. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.